Mutfağımdan ve Ankara'dan herkese selam ve sevgiler. Bugün sizlere ıspanak ve patatesin çok uyumlu olduğu, kısa sürede hazırlayabileceğiniz ve her yemeğin yanına ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif hazırladım. Tarifimde 2 adet patates kullanıyorum. Patatesleri gördüğünüz şekilde minik küpler halinde doğramakla tarifime başlıyorum. İsterseniz bu tarifte patates miktarını arttırabilir, ıspanağı daha az kullanabilirsiniz ya da tam tersi ıspanağı daha fazla kullanıp patates miktarını azaltabilirsiniz. Bir orta boy kuru soğan kullandım. Soğanı da gördüğünüz şekilde piyazlık doğruyorum. Yarım kilo ıspanak kullandım. Güzelce ayıklayıp temizledikten sonra iri parçalar halinde doğruyorum. Bir adet de büyük boy havuç kullandım. Havucu da rendenin en kalın tarafında gördüğünüz şekilde rendeledim. Bütün ön hazırlıklarımı tamamladıktan sonra şimdi tarifimin yapımına geçiyorum. Geniş ve yayvan bir tavaya yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Dileyenler sıvı yağ da kullanabilir. Doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Yaklaşık 1 dakika sürekli karıştırarak sotelemeye başlıyorum. Soğanlar yarı diri hale geldikten sonra doğramış olduğum patatesleri ekledim. Patatesle soğanı yaklaşık 3-4 dakika kadar kavurmaya devam ediyorum. Ta ki böyle patatesin dışı şeffaflaşana kadar kavurma işlemine devam ettim. Şu gördüğünüz görüntüye gelmesi lazım patateslerin. Ve ardından 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unla beraber 1 dakika daha soteliyorum. Doğramış olduğum ıspanakların ilk önce yarısını ilave ediyorum. Pişme esnasında çok fazla sulanmaması için hepsini aynı anda eklemedim. Ispanaklar diriliğini kaybettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Ve geriye kalan ıspanağı da üzerine ilave ediyorum.
Rendelenmiş havucu da ekledikten sonra havuçların diriliği biraz kaybolana kadar karıştırmaya devam ettim. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Sebzeler baharatla bütünleşene kadar karıştırdıktan sonra 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü de 200 mililitredir. Tüm sebzeler sütü çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. İsterseniz hafif sulu da bırakabilirsiniz, tercihinize bağlı. Bu şekilde kontrol ettim. Ve şimdi uygun bir fırın kabına yerleştiriyorum. Malzemelerin üzerine spatula ile düzeltiyorum. Eşit ve dengeli bir şekilde kalıba yayıyorum. 125 gram kaşar peynirini de rendeledikten sonra üzerine serpiştiriyorum. İsterseniz kaşar kullanmadan da fırına verebilirsiniz ama kaşar peyniriyle gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Isıtılmış 200 derecelik fırında kaşar peyniri eriyip kızarana kadar pişirdim. Piştikten sonra oda sıcaklığında en az 10 dakika dinlendiriyorum. Hem içini çeksin hem de keserken dağılmasın. Üzerine de birazcık kıyılmış maydanoz serpiştirdim. Sizlere tavsiyem bıçakla kesmeyin. Bir spatula kullanırsanız yemek bütünlüğünü korur, dağılmaz. Özellikle pilav tercih etmek istemediğiniz yemeklerin yanına yapabileceğiniz çok güzel bir ara sıcaktır. Ben genellikle et yemeklerinin yanına yapıyorum ama dolmaların yanında da gerçekten çok güzel oluyor. Harika bir yancıdır. Ispanak sevmeyenlerin bile kesinlikle denemesi gereken ve sevebileceğini düşündüğüm çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Hepsini gördüğünüz gibi tek tencerede, tavada hallederek pişirebilirsiniz. Hatta fırına vermeden tavada da üzerine kaşar peyniri serpiştirdikten sonra pişirmeniz mümkün. Umarım sizler de tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyetler olsun. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda alternatif pratik tarifler görebilir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.